Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün size farklı bir tarif yapacağız. Opera kreması yapacağım. Harika bir kokusu, lezzeti var. Malzemelerim hazır. Yine aynı şekilde. İlk önce kahve konsantresiyle başlayacağım arkadaşlar. Ben fındıklı kahve kullandım. Siz isterseniz fındık aroması da kullanabilirsiniz. Fındıklı kahve de kullanabilirsiniz. Öncelikle kahve konsantremizi hazırlıyorum. Evet, kahve konsantremiz hazır. Çok az bir şey ısıtıp maksat kahvemiz erisin. Arkadaşlar şekerle suyumuzu karıştırdım ocakta kaynatacağımız için. Alıyorum şimdi ocağa, 118 dereceye kadar kaynatacağız. Hazır şurup kullanmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Tarifimizde mevcut su ve şeker. Şurubumuz kaynıyor yavaş yavaş. Bir bakalım. Evet, şu anda 75 derecede. Evet, şurubumuz kaynarken bu arada yumurtamızı, 3 adet yumurta sarısını çırpacağız arkadaşlar. Mikserimize attık ve çırpmaya başlıyoruz. Şurubumuza ara ara bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki derece önemli. Neden? Çünkü çiğ yumurta kullanıyoruz. Bunu da şurubumuzla, hazırlamış olduğumuz şurubumuzla pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda 105 derece oldu. Çok az kaldı. Yumurtamız çırpılıyor. Evet, şurubumuz kaynadıkça hafif böyle ağdalaşma diyoruz biz buna. Bir yandan da ağdalaşıyor. Şu anda 110 derece oldu. Şurubumuzu kaynattık. 117 dereceye getirdik. Bakın yavaş yavaş atıyoruz. Kaşık yardımıyla damla damla atıyoruz. Yumurtayı burada pişirmememiz gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar beyaz olmasını sağlayacağız çırparak. Şurubumuzun tamamını attık. Yumurtayı pişirmeden şurubumuzu kullandık. Yumurtamız hazır. Şurubumuzla beraber yaptığımız, görüyorsunuz. Küp küp doğradım oda sıcaklığında. Tek tek atıyorum böyle. Yedikçe atacağım.
Hazırlamış olduğumuz konsantre kahvemizi atacağız. Ben fındıklı kahve kullandım arkadaşlar, demiştim size. Siz fındık aroması da ilave edebilirsiniz. Veya fındıklı granül kahve de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kahvemizi de ilave ediyoruz. Evet, kahveli kremamız hazır arkadaşlar. Kahve kokuyor, buram buram. Fındık ve kahve kokusu alıyorum. Tabii ki Alfa Krema yağımızın da lezzeti, kayganlığı, pürüzsüz bir yapısı. Evet, kremamız hazır arkadaşlar.